Evet. Kazlarımız kuluçkadan çıktı. Çiftliğimizin yeni üyeleri. Kazlarımızı basmıştık. Birazını makineden çıkartıp birazını da kendileri çıkardılar. Güzel, maşallah bereketli oldu. İnşallah hayırlısı olur. Yalnız ee, kaz yumurtası yumurta altmış civarındaydı. Çiğden zannedersem bir de tek tek uzun sürede doğurdular. Yani yaklaşık iki ay bir sürede. O yüzden yumurtalarımızın çoğu boş çıktı. Yumurtayı kesmedi kazlarımız. O yüzden bazen bazı yıllarda böyle oluyor. Bu sene fazla çıkmadı ama yine de Allah bereket versin. Maşallah. Evet. Aile korumaya almış. Toplu kreş şeklinde bakıyorlar yavrulara. Baba ve aile üyeleri. Çok güzel. Maşallah. Bütün kaz üreticilerine, bütün üreticilerimize, hayvan üreticilerine, küçük baş, büyük baş olsun, tarım işi yapanlara, yani üretenlere buradan selam olsun. Sizleri seviyoruz. Evet, yavruları ayrılma diyorlar peşimizden. Sürü korumaya alıyor. Bunlarda da böyle çok güzel. Fazla rahatsızlık vermeyelim. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bereketli olsun inşallah.